Merhaba arkadaşlar, merhaba.
Hadi hadi hadi.
Bugün sizinle birlikte Valorant oynuyoruz. Neydi bu haritanın adı? Green Pardon. Eğer neyse böyle bir harita geldi, adını unuttum şu an.
Bu kadar.
Aptal. Adamın yüzüne kaydım ya.
Spike'ı yerleştir.
Bizim takım da iyi bu arada. Skinim yok gariban olacak. Skinim yok ya. Onun çok sinir bozuyor. İnsanlarda asil var, yağmacı var. Ama bende yok. Sinirim bozuluyor. Neyse.
Yerinde.
Soldan gelecek gibi hissettim. Oğlum bu Jett ne yapıyor lan?
Bir düşman kaldı.
Jett HS mi? <laughs> Fil Necati mi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum vursana da şu Cypher'a. Allah'a şükür.
Doğru yoldayız. Sakın şaşmayın.
İsteyeni alabilirim hediye.
Ben kaçar.
<laughs> Bana da ver. Bana da ver. Cimri. Lan.
Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Ben kaçar.
Şuradan şey. Ananın nikahı. Oğlum niye çıkmıyor?
İndi.
Çok bok gibi oynuyorum gözüküyor ama ben normalde. Oğlum. Sinirim bozuk. Niye benim karşıma niye hep böyle adamlar? Ekiple gitmediğim için oluyor.
Tüh.
3.
What? Oğlum bu bizim Jett hile gibi geldi lan sanki. Hile mi lan bu? Smurf değil mi bu adam?
Spike yerinde.
Yok kanka. Biri A'da. Ne yapıyorsunuz? Çık. Eline silah alalım. Ay kameranı tutayım.
Görüldü.
Hadi.
İçime sığmıyor. Hızlı hızlı.
Hadi bana vandal ver. Vandal ver. Vandal ver.
Hızlı hızlı.
Cimri misin lan sen? Ver lan vandalı. <laughs> O.
Neyse. Yazabilirdim ama yazmıyorum.
Ben kaçar.
<laughs> Ya ben ne istiyorum?
Hızlı hızlı.
Neyse. Biz oynamamıza geçelim. Direkt şuraya pusacağım.
Hadi hadi hadi.
Yandan.
Kestirmeden. Az kaldı. Ben kaçar.
Tam önüme çıkacak. Çıkmayacakmış.
Hızlı hızlı. Ben kaçar. Hadi hadi hadi.
Hangisini vurayım? Çok sinirim bozuldu. Ha, 3 kilim var.
Bir düşman kaldı.
Koyayım. Bizim jet hile ya. <laughs> Report. Bizim de hile gibi geldi.
Güzeldi ama işimiz bitmedi.
Chamber Vandal, Chamber Vandal, Chamber Vandal, Chamber Vandal, Chamber Vandal.
Fazla param var, haberiniz olsun. Hadi hadi hadi.
Kanka. Hadi. <laughs> Ya bunu bunlar vermiyor. Neyse ben de.
Hızlı hızlı.
Ben de şey oynuyorum Phantom. Şimdi Phantom mı Tom mu? Herkes Phantom diyor ama ben Phantom demeyi daha tercih ediyorum.
Çekilin yolumdan. Ben kaçar.
Bilmiyorum, cahilsem de. Ha bilmem artık.
Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi.
Vuruşu kes. İyiydi bu arada. Tam bana klip çıktı.
Hadi hadi hadi. Şok ver.
Allah belanı, klibine tüküreyim.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Klibine tüküreyim.
Az kaldı.
Güldüğüme bakmayın lütfen.
Neyse. Oğlum ben
Bu işi
Ben kaçar.
iyi oynuyorum lan.
gerçekten ciddiye alıyorum.
21 seviye.
Ben kaçar.
Arkadaş olmak isteyen Valorant'ta varsa şey atarım.
Hadi hadi hadi.
Şey yazarım ya.
Hızlı hızlı.
Etiketimi, adımı falan yazarım. Şey neydi?
Ben kaçar.
Yorumlara yazarım. Valorant bayağıdır video çekmiyorum zaten ben.
Hadi hadi hadi.
Bir video çekeyim dedim tamam.
Kestirmeden.
Çünkü 7/24 Valorant e-spor işine kapandığım için e-sporcu oluyorum büyüyünce bu arada.
Hızlı hızlı. Ben kaçar.
Ben kaçar.
Aa. Çok iyi gidiyor lan. Aa daha da tam. Hadi vurursunuz lan artık.
A'da düşman görüldü.
Spike yerinde.
Alırsınız oğlum ya. Zaten takım şu an jet taşıyor. Bu kadar. <laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu ranked maç falan da girmiyor.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ranked maç girmeyi düşünüyorum. Ranked video falan. Mesela bir günde ne kadar rank katlayabilirim falan öyle videolar gelebilir. Çünkü daha 21 seviye oldum. Bugün daha yeni 20 oldum.
Düşecekseniz yanımdayken düşün. Hadi hadi hadi.
20 seviyesi de 2 gün önce oldum.
Hızlı hızlı.
Bayramın başında oldum.
Artık ölü sayılır.
Ben kaçar.
Ben Phantom alayım. Phantom yani oynama isteği geldi var ya. Ama Phantom skin veren de yok. Sinirim bozuldu.
Hızlı hızlı.
Ama yakında benim de skinim olacak. Umarım.
Hadi hadi hadi.
Oha! <laughs> Nasıl? Aa, bir dakika, benim puanım iyi. FPS'im de çok iyi. 200'lerde. Kim hile? Kimi reportlayalım? Oğlum kim hile? Kim hile lan? <laughs> Bana ne oğlum? Hepsini yüksekte, düşükte oynadığımda baksanıza. Bu ne? Die. Oğlum patladı. Bir dakika, bir saldırıydı değil mi? Saldıracak. Çıkma oradan ya. Aslında çıkma demiştim.
Bir düşman kaldı.
Bu hile mi hayatta yok. Yani zaten 10 yaşında hile kullanan bir çocuk olamaz. Niye kullanayım zaten? Ne yapayım ben? Kendi yeteneğimi oynayayım oğlum.
Hey, savaş daha bitmedi.
Yine Phantom oluyorum.
Ben kaçar.
Phantom. Tom. Ya boş ver ya, sinirim bozdu.
Hızlı hızlı.
Bana da verin.
Hızlı hızlı.
Neyse istemeyeceğim. Yok klipler paylaşacağım.
Ben kaçar.
Böyle videolar çekerim artık. Okullar açılıyor. Bir de en sinir bozucu olan şey. Ama okulun bitmesine daha az kaldı.
Hadi hadi hadi.
Ya Viper senin atacağım perdeyi kanka ya.
Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı. Geri bas.
Uy.
Ben kaçar. Ben kaçar.
Traplere bak.
Hadi hadi hadi.
Ben de mal gibi ağda duruyorum. Neyse patladı zaten, aldı bizimkiler.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Bak patladı.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Burada herkes Phantom'ımız var.
Hadi hadi hadi.
Silahları alın.
Benim değil aslında, yerden bunu. Ama çok iyi bir Phantom. Phantom oyunun en iyi Phantom'larından biri bu. Aslında en iyi Phantom.
Ben kaçar.
Yani bir de en sevdiğim bıçak şey yağmacı karambit. Bir de asil karambit.
Hadi hadi hadi.
Çok iyi hepsi. Bir de VCT Clock yani ne vardı ya bir tane o.
Hızlı hızlı.
Locking, Clocking dedim oğlum.
Ben kaçar.
Aç kanka perdeni buradan. Çok iyi.
Hızlı hızlı.
Korku dolu.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Ha.
Hızlı hızlı. C'de düşman görüldü. Dolduruyorum. Hadi hadi hadi. Kestirmeden. Dikkat.
Oğlum ben ne yapıyorum?
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı. Ben kaçar. Ben kaçar.
Son 30 saniye.
Nerede lan Jet?
Ne oldu?
Hızlı hızlı.
Ultisini de açtı.
Pil bitiyor.
Geri.
Ah. Hah, buldum seni. Ben kaçar.
Taraf değiştiriliyor.
Neyse, sıkıntı değil.
Ben kaçar.
11 killimiz var. İkinciyiz. MVP'si şu an Jet.
Hadi hadi hadi.
MVP ama adam harbi oynuyor. Bu arada şu
Hadi hadi hadi.
Şimşek 2 gelecek. Şimşek diye bir koleksiyon gelecekmiş. Onu gördüm ben de.
Hızlı hızlı. Hızlı hızlı.
Haberlerini duydum da. O setin belki Phantom'ını alabilirim. Phantom'ını belki alabilirim.
Hadi hadi hadi.
Alırsam da video çekerim zaten.
Hızlı hızlı.
Şimşek Phantom 2 alışı. Ama ne zaman geleceğini bilmiyorum şu an. Bilmiyorum. Belki açıklanmıştır. Ben görmemişim.
Ben kaçar.
Lan. Ha.
Hadi hadi hadi.
Yine arkalıyoruz baby.
Git başımdan.
Oha! Bizim takım cidden aptal artık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yani ne demek istemiyorum ya. Ama yeniyor. 3.
Unutmayın. Mermiler acıtır.
Ya silah yok anasını satayım.
Teçhizat lazım.
Hangi silah tercih edersiniz? Ghost mu, Şerif mi? Yorumlara yazın ha.
Ben kaçar.
Video 14 dakika oldu anasını satayım. Neyse yok şey. Valorant sporcu olacağım ben.
Hadi hadi hadi.
Güzel oynuyorum zaten bilmiyorum ya. İnşallah. Korkuyor mu? Oğlum oraktan da ilk yani çekilmez.
Ben kaçar.
Ya oğlum ben bu Chamber'ı niye 55 vuruyorum?
Bir düşman kaldı.
Görüşürüz.
Helal. O da sağdaydı en son. O.
Yük kalmadı ki.
Oğlum onun ilk round.
Hadi vakit daralıyor.
Oğlum onun iki kili var lan.
Ben kaçar.
Hadi hadi hadi.
Oğlum Odin ne alaka? Sinir bozuldu şu Chamber'a. Chamber mainler de zaten çok şey hırslı.
Hızlı hızlı.
Ben de aslında ne oldum ama böyle çok hareketli oynamayı seviyorum.
Hızlı hızlı.
Adamların dibine girip havadan ha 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 diye vurmak istiyorum ama Chamber oynayanlar da sinirim bozuluyor ya.
Hadi hadi hadi. İşi bitti.
<laughs> Beleş kill abi.
Bir düşman kaldı.
Bak C'ye şuraya pusan illa biri oluyor.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Başlangıcında biri var. Ah.
Ama A'yı göstereyim. Bir dakika, C'ye her zaman şu C lobide olanlar oluyor.
Al işte seni küçük sıçan.
C lobiden ben mesela mid giriyorum. Mid'den hemen ben A'ya gireceğim.
Lütfen ölmeyin. Yeni arkadaş edinmek zor.
Vuruyor. Sinirim bozuluyor. Zor.
Hızlı hızlı.
Ve ben yine
Hızlı hızlı.
Phantom oynayacağım. Phantom oynayacağım. Tom mu? Tom ne lanet bir şeyse artık.
Ben kaçar.
Ve niye bu kadar az video atabiliyorsun derseniz bu yılı full hasta geçirdiğim için, okula da bir ay 2 ay gittiğim için devamsızlığım oldu diyeceksiniz.
Ben kaçar. Hadi hadi hadi.
Hiçbir şey olmadı. O akıl atılmadı bu.
Ben kaçar.
Okuldan da hiçbir şey.
Hızlı hızlı.
Oğlum ben eğim.
Ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Bu da 4.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Lan! Ace.
Hadi hadi hadi.
Ananı. <laughs> Ace mi? Oğlum çok iyi klip oldu satayım.
Son sayı.
Yorulmuş gibiler.
Cembe. <laughs> Neyse FF verdiler.
Fişlerimi çekin.
Savunucular kazandı.
Hadi hadi hadi.
Çok iyiydim. <laughs> Niye? Niye? Belanı salmadı. Kaç vurmuşuz bakalım. Jet zaten birinci. 19 vurmuşuz. İyi, 20 yapsaydık iyi olabilirdi. Şimdi burada gören görsün. The Yağız adım. Öyle. Şimdi yapacağımız şey, bir şey yapmayacağım aslında, bir mağazamı göstereyim size. Oğlum bu arada Türk skin'i geldi lan ilk defa oyuna. Bozkurt var. Anlamadım. Türk skin'i mi ne? Şu kayak de çok iyi ama ya. Bayılıyorum. Bir dakika ya. Bu yelpaze. <laughs> Bir de özel hareket geldi ya. Kelebek geldi. Çok iyi. Bunu almayı düşünüyorum. Bir de bu ne? Böyle bir skin hayatımda ilk defa görüyorum. Neyse abone olmayı unutmayın. <laughs> Bye. Her gün video atacağım bu arada. Bye.